Ha, olur. Ama oradan değil. Daha tepeden yapmam lazım. Ama da çok yukarıya gönderecek. Yapamıyorum, beynim yok. Tersten yapabilirim bunu mesela. Aa, beyin. Yorgunum, siktir et. Ne? yüzde altmış sekizini doldurmam lazım. yüzde kırkını doldurmam lazım. Ya. Bu ne? Bu oyun cidden böyle bu arada. Ne bu? yedi yapmam lazım. E ne yapayım? Aldım. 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 Az önce bir şey yüz elli dolar verdi, koydu. El bombasını direkt alabileceksem ne manası var o zaman? Tamam. Not, notebook'uma nasıl bakıyordum? Not, notebook'umu açma. Q. Page üç.
Go to small workshop. Ora nere? Ha. Bu oyun sanki olmamış. Üzdü bu beni. E. Remove the fuse. Evet. Tamam. Tamam. Evet. Evet. Notebook'um dördüncü page. Baktım. Evet. Okey. Ha, okey. Bir de wrench'i de taktık. Okey. Taktım. E, oyun çok şeyi çok fazla yapmaya çalışıyor. Bu kadar gerçekçi olmasına gerek yok. Direkt bir tuşla hepsini yapabilirdim. Göremiyorum abi. Şu anda bir şey yapmamı istiyor ama nereye yapmam gerektiğini bilmiyorum. O yüzden aman. Allah! Anlamıyorum ki. Bak, hepsi bok oldu. Vallahi hepsi bok oldu. Ah fuck. Tamam, olduğu kadar. Tamam. E notebook'uma bakıyorum yine. Ya bazı şeyler oyunun güzel ama değil. Anlatabiliyor muyum? Nereye gideceğim lan? Ha. Bura. Test mockup.
O kadar hızlı vurursam bu arada o çivi öyle bir bükülür ki. Ya önünü alamazsın. O ne? Bu ne? Cowboy hat. Bu biz. Biz ne yapıyoruz? Tesla mı yapıyoruz şu anda? Ya bir bomba yaptık. O bombayı bu herife atacağız büyük ihtimalle. İlk önce bombayı inşa ettik. Ondan sonra atacağımız adamı inşa ettik. Ondan sonra bombayı atacağız gibi hissediyorum. Yaptık mı? E sanki bitti. Take item ha. Al, alamadık. Aldım. Evet. Head to shooting range. O nerede? Ha. Gittim. Hoş bulduk. Geldim. Notebook'uma bakıyorum yine. Artık notebook'uma bakmayabilir miyiz ya? Vallahi diyorum. Ya dur, dummy burada değil mi? Gel gel, aç kapıyı. Gel bakayım. Bak. Ya atmak yerine dümdüz koyma tuşu yok mu abi? Hani mesela sadece soruyorum. F. Ya böyle atmak mı zorundayım? Herhalde öyle atmak zorundayız. Attık, hadi bakalım.
Ee, grenade'i aldım. Alamadım. Niye alamıyorum? Şu adam. Neyse böyle bu okey. Bunu okey. Grenade'i niye alamıyorum? Sol taraftan. Nasıl sol taraftan? Ha burada. Ya ben her zaman güvenlik önceliğimiz. Bunu buraya koyayım. Ne, ne, neyi grabliyorum? Neyi grabliyorum? Allah'ım inşallah patlamayız. Lan ne cover'ı? Haha go boom. Nice. Her şeyi atıyor muyum çöpe? Bu bu bu. Hmm. Ya fikir olarak güzel ama çok amelasyon. Laptop nerede? Üst katta mı? Oyunda çok mu fazla şey var? Bana mı öyle geliyor? Yani mesela ben bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Direkt random ekliyorum. Bölümü kaydettik. Neyin bölümüydü bilmiyorum. Çok karışık. Çok fazla şey var.
Hmm. Bu niye öyle oldu ya? Hmm. Daha da kötü oldu. Hiç zorlamadım. Whee! <clears throat> Kaç? Bu ne? dokuz. Hmm. Yine mi? Swanska bakarız ona. Bugün demolara bakacağız. Ya çok uğraş abi, çok uğraş. Kafi. Bu demo olmadığında oynarız. Ben biraz daha kıpırdayım. Yani çok dolu ama o kadar dolu olması oyunu boş hissettiriyor. Aynı hızlı ilerlemiyor işte, sıkıntısı o. Ee, bir dur. Bu altmış dört megabayt, onu merak ettim.